Evet hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi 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 çabuk çabuk çabuk.
Ben, herkes koşsun. Ben değil ben değil.
Adamlar doğduğumuz yerde. Çabuk yardıma gelin.
Ben tost yiyorum gelemem. Ah, ah.
Tostun sırası değil Necati yeniliyoruz.
Sen ne yapıyorsun Tanju abi?
Burada biri mangal mı yapıyor? Her taraf duman oldu.
Sis atma, sis atma.
Çok az kaldı. Yenileceksiniz.
İyi ki ödetmesini oynamışız abi.
Ha? Eyvah! Hepimiz gittik. Bir tek Necati abi kaldı.
Ah, ne yapacağım? Hepsi bana doğru geliyor.
Plan yap evlat, plan yap.
Plan falan yapamam. Nereden bulacağım ben pirinci?
Necati, karşı takımda bir tek şu kız kaldı.
Şimdi bittin sen.
Necati abi hayatta en iyi yaptığın şey bu. Bu maçı kazanmalısın.
Evet, hayatta en iyi yaptığım şey bu. Yapabilirim. Yapabilirim. Hıa! Evet, başaracağım. Hıa!
Ha?
Ay.
Yoksa yenecek mi?
Hadi Necati abi kazanacağız galiba hadi.
Maçı alıyor mu?
İşte bu. Yendik. Yendik. Hıa!
Ha, yenildim.
<laughs> oh, nasıl da yendim. Nasıl da yendim. Nasıl da yendim.
Baba.
Nasıl da yendim. Nasıl da yendim. Pardon. Görüşürüz.
Necati Başkan!
Hı, hı, ah, hı, anacığım telefonum çalıyor. Alo, alo. Evet dinliyorum. Ne? Ciddi mi? Ha, tamam tamam. Bay bay. Çabuk indirin beni. Uh, ah. <laughs> İnecek var indirin. <laughs> Tavana çarpıyorum zaten.
İndirin, indirin. Ne oldu Necati? Kimdi arayan?
Kim olacak? Annemle babam beni ziyarete geleceklermiş.
E ne güzel işte.
Saçmalama çıldırdım mı? Bitti biz bittim ben bitti.
Ne bağırıyorsun adam?
Ailem benim çok süper bir işte çalıştığımı ve yönetici olduğumu zannediyor. Fakat bense bütün gün video oyunu oynayan biriyim.
Hiç merak etme Necati. Sana yardım edebiliriz.
Nasıl olacakmış o?
Seni zengin ve önemli biriymişsin gibi göstereceğiz.
Ne? Sahi mi? Yaşasın o halde. Yine hiçbir işe yaramayan bir şey yapacağız.
Sen neden smoking giydin Necati abi?
Sen asistanım olarak takım elbise giydiğine göre benim de patron olarak daha büyük bir şey giymem gerekir diye düşündüm.
Çok büyük saçmaladın şu anda.
Tamam tamam dur. Geliyor bizimkiler.
Ah yavrum, Necatim, küçük meleğim.
Küçük mü?
Ee, baba hoş geldin ver elini öpeyim.
Evlat, özel uçakla niye getirmedin bizi?
Özel uçak mı? Şey...
E, efendim özel uçağınız tamirdeydi.
Evet evet lastiği patladı. Sileceği bozuldu. Radyosu yandı.
Radyosu mu yandı?
Boş ver oğlum uçağı. Hadi evine gidelim.
Gidelim anne.
Radyo nasıl yanar Neriman?
Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz.
Bu sarı bıyık kim Necati?
Bu benim şoförüm baba. Ay, aferin sarı bıyık. <laughs>
Sarı bıyık ha?
Ne biçim araba bu Necati? Koskoca patronsun. Limuzinin yok mu senin?
Limuzin.
İçindeki içindeki e, disko topu kırıldı.
Evet, disko topu kırıldı.
Arabada disko topu ne arasın?
Ay!
Ne oldu anne?
Makyajımı tazelemem gerek.
Anne hiç merak etme. Makyajını tazelemen için hemen seni eve götüreceğiz. Sarı bıyık, şoför.
Efendim.
Çabuk bizi eve götür. Kornaya da bas giderken.
Emredersiniz. Herkes sıkı tutunsun.
Bu ne biçim ev Necati? Hiç patronlara yakışan bir tarzda değil.
Ee,
E, burası Necati Bey'in e, dinlenme evi.
evet, gerçek evim bir şato aslında.
Ben çok acıktım. Gidip mutfakta bir şeyler hazırlayayım.
Hayır siz oturun efendim. Aşçı var.
Aşçı mı var? Kim o Şakir?
Daradada! Aşçı emrinize hazır.
Tanju yemek yapmaktan anlamaz ki.
Sizlere süper bir spesyal hazırlayacağım hanımefendi.
Aa, neymiş neymiş?
Fırında yastık.
Fırında yastık mı?
Ha, o ne? Mesaj, mesaj geldi.
Bu niye bağırıyor oğlum?
Sarı bıyık arada deliriyor baba merak etmeyin.
Çabuk gelin çabuk.
Ne var sarı bıyık? Niye delirdin sen?
Bakın şuna, inanabiliyor musunuz?
Bu bir telefon.
Hayır, mesajı okuyun.
Takımınızla beraber boya gücü turnuvasına katılmaya hak kazandınız.
Vay canına!
Vay canına!
Turnuvaya kabul edilmişiz.
Bu inanılmaz.
Eyvah ben ne yapacağım? Babamlar burada kalırken bu turnuvaya katılamam ki.
Gizli gizli katılırsın turnuvaya. İşe gidiyormuş gibi yapıp yanımıza gelirsin.
Tamam bunu deneyeceğim.
Necati!
Yemek nerede kaldı? Siz ne yapıyorsunuz bu odada?
Ha, biz şey...
E, radyo yandı.
Ne?
E, ben çalışanlarımla toplantı yapıyordum. E, kızarım ha. Bundan sonra kimse mesai saatinde halay çekmeyecek.
Hey, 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 hey.
Size durun diyorum.
Evlat, madem büyük işler yapıyorsun, bir arkadaşımla toplantı ayarladım sana. Kendisi çok büyük bir firmanın sahibi. Seninle beraber ortak bir iş yapmak istediğini söyledi. Yarın akşam saat 7'de şirketinde bekliyor seni.
E, tamam baba.
Hadi artık yemek yiyelim. Geç bakayım içeri.
Oh, e, tamam baba.
Necati abinin işi çok zor.
Bu koku ne?
He? Fırında yastık vardı. Vay canına! Ne kadar da muhteşem bir yermiş burası.
Oo, şunlara bakın. Sponsorlar da varmış. Belki de turnuva sonunda birine sponsor olacaklardır. Oo, sonra gelsin para, şan, şöhret.
Hmm, turnuva programına bakıyorum da ilk maçımız Eski Kurtlar adında bir takımlaymış.
Ver bakayım şu kağıdı. Aa, benim de adım var. Ünlü oldum. <laughs>
Eski kurtlar mı? <laughs> Dedeler mi yoksa bunlar? Va oh!
Yürürken önüne bile bakamıyorsun. Oyunda ne yapacaksın kim bilir.
Aynen kanka.
Evet sevgili boya gücü severler, büyük turnuvaya hoş geldiniz. Şimdi ilk tur maçları başlıyor. Hazır mısınız? Evet! O halde oyunlar başlasın.
Sizi bekliyorum veletler.
Ne yapıyorsun Necati?
Ben, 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 ben gerildiğimde böyle oluyorum.
Tamam arkadaşlar sakin olun. Başarabiliriz. Biz en muhteşemleriz. Getirin ellerinizi.
En muhteşemler.
Ve yarı final galibi en muhteşemler. Final maçı akşam saat 8'de. Yüzyılın maçına hazır olun.
Eyvah! Saat 7'deki toplantıya yetişmem gerek.
Sakin Necati. Final maçı 8'de. Yetişebilirsin.
Ben siz sakın başlamayın. Hua!
Şş, adama bak içine takım elbise giymiş.
Sabahtan beri piştim piştim.
Beyefendi iyi misin?
Bana soru sorma çok heyecanlıyım. Ne zaman içeri gireceğim?
Beyefendi toplantıda. Birazdan çıkıp sizinle görüş...
Tamam anladım. Ben titremeye devam ediyorum. Ha? Final maçı başlamak üzere. Ben gidiyorum. Bekleyemeyeceğim. Açılın.
Evet Gizem, Naci Bey'in oğluyla görüşebilirim artık.
Ee, kendisi beklemedi ve gitti.
Yapma ya.
Nerede kaldı bu Necati? Birazdan final maçımız başlayacak.
Ah, ah, Geldim.
Heh, tamam öyleyse hemen içeri girelim. Yürüyün hadi.
Hop! Dur bakayım orada.
Ah, baba, sen, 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 sen ne yapıyorsun burada?
Asıl sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşımı aradım, onunla görüşmeye girmemişsin. Arkanda da bunu bırakmışsın. Yoksa ne işler çevirdiğini de bulamayacaktım.
De, bir işler çevirmiyorum baba.
Araştırdığım kadarıyla sen iş güç sahibi değilmişsin. Limuzini bırak, bir kaykayın bile yokmuş. Bizi nasıl kandırırsın evlat?
Yeter! Ha? Sizi kandırdım. Çünkü ne yapsam asla beğenmedin. Hep kendin gibi bir iş adamı olmamı istedin. Ama benim istediklerimi asla düşünmedin. Benim mutlu olmamı değil, kendi mutluluğunu istedin. Ben oyun oynamayı çok seviyorum. Keşke sen de bunu anlayabilseydin baba.
A- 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 ama
Yürüyün arkadaşlar. Kazanacak bir maçımız var.
Iy, tüylerim diken diken oldu. Elle bak elle.
En muhteşemler kupaya gidiyor.
Beklenen final maçı başlıyor. En muhteşemler çılgın bebelere karşı.
Hazır mısınız en muhteşemler? En muhteşemler!
O da nesi? Çılgın bebeler bir anda öne geçti. En muhteşemler takımındansa bir tek Necati kaldı.
Necati, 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 Necati. Hı? Hepimiz bittik. Necati her şey sana bağlı.
Unutma Necati. En iyi yaptığın şey bu. Hadi başarabilirsin.
Başarabilirim. Oo!
Ha? Hayatı.
Oo!
Oh, ben de gittim. Necati bir kişi kaldı sadece. Boya onu, boya onu.
Oo! Oo! İşte bu.
Helal olsun Necati.
Turnuvanın galibi en muhteşemler. Turnuvanın en iyi oyuncusu da Necati.
Necati Bey, sizi turnuvanın başından beri takip ediyoruz. Tutkunuza ve yeteneğinize hayran kaldık. Size sponsor olmak isteriz. Bir ara görüşelim bunu.
Şimdi de sevinçten titriyorum.
Hey evlat, e, e, tebrik ederim. Zor bir iş başarmışa benziyorsun. Kusura bakma sana hissettirdiklerim için. Ben, ben seninle gurur duyuyorum.
Önemli değil baba. Beni anlamana çok sevindim.
Bakayım şu kupaya evlat. Gerçek altın mı yoksa değersiz bir bakır mı?
Baba.
Şaka canım şaka.